Selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri. Harika çeşmesi olan dört bin yedi yüz metrekare bir bahçeye geldim. Doğası inanılmaz. Kaz Dağları'nın eteğinde olan Karasu Kabaklar Köyü. Hemen köyün dibinde bir bahçe. Bahçemizde tabi çeşme suyu olunca her şey var. Bostanından tut, kabak, domates, biber, patlıcan. Şöyle. Üç tarafı yol. Burada da yol var. Burada da yol var. Buradan asfalta da iniliyor. Köye de gidiliyor. Şöyle bir bahçemize girelim. Doğal böğürtlenlerle çevrili. Evet.
Süper.
Selamünaleyküm. <laughs> Evet Hacı abi, bunlar ne? Kolay gelsin, bereketli olsun.
Bak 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 domatese bak bak.
Ey maşallah, ey maşallah. Harbiden güzel pembe domates. Bunlar ne Hacı abi?
Onu bilmiyorum ya.
Hmm. Bamya gibi. Bunlar fasulye. Ama çok güzel ya. Toprağı yani. Tabii su olunca her şey oluyor ya. Salatalık, biber, patlıcan. Şöyle bir kısmı düz şuraya kadar. Buradan sonrası meyilli. Bakın. Şöyle hafif bir meyili var. Burada daha yokuş, daha bir beyin meyili var. Ama bura komple ne ekmiş? Fasulye. Aşağı kadar oturak fasulye, ondan sonrası sırık fasulye. Sınırı belli. Doğal böğürtlenlerle çevrili dört bin yedi yüz metrekare bir bahçe. Bahçemizde işte gördüğünüz gibi damlama sistemi döşenmiş. Suyu kaynak suyu. İstediğiniz her şey burada olabilir. Üst taraf düzlükte güzel kendinize bir yapı yapabilirsiniz. Tabii sahibi köylü, köyde yeri olduğu için burada sadece kendine gölgelik yapmış. Evet, dediğim gibi Kaz Dağları eteğinde çok güzel bir yer. Karşımızda hemen e, Yenice Gönen Barajı.
Havası çok güzel, toprağı güzel, suyu olan dört bin yedi yüz metrekare bahçe. Bakalım kimin olacak? Şöyle yine zirve yere çıkıp Gönen tarafındaki asfalt görünebilir de orayı da göstermek istiyorum. Yan tarafı da başka bir bahçe. Diğer tarafta da bir bahçe var. Yani köyler burada kendine bahçelerini ekiyorlar. Şöyle. Yolu köy tarafından geldik biz. Köyden geliyor. Gördüğünüz gibi yolu yaz kış arabanızla gelebilirsiniz. Burada ceviz bahçesi var. Şöyle komşu parseline bir bakalım. İçerisinde bir armut, bir çam, bir incir ağacı mevcut. Böğürtlenler de olmuş. Evet. Yani bahçe, diğer tarafta bahçe. Bakın burası da bir bahçe. Çok güzel. Vadinin karşısında çam ormanları, karşı tarafımız çam ormanı. Çok güzel bir yer. Alıcısına hayırlı olsun diyoruz.